Balıkçılar için ayrılan alanın çok dar olduğunu, daha geniş bir yer arzuladıklarını söyleyen Balıkçılar Kooperatif Başkanı Serkan Kaya, Konya ve Ankara'da olduğu gibi güzel bir balık halimiz olsa rekabet fazla olur, balığı vatandaşımız daha ucuza yer diyerek Aksaray'ın bir balık pazarının olmamasının büyük bir eksiklik olduğunu vurguladı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ve diğer yetkililerden bir çözüm beklediklerini kaydeden Kaya, konunun balıkçılar arasında sorun oluşturduğuna dikkat çekti. Başkan Dinçer'in göreve ilk geldiği dönem kendilerine balık hali yapma sözü olduğunu hatırlatan Balıkçılar Kooperatif Başkanı Serkan Kaya, beş yılı bitirdik, olursa bir beş yıl daha olacak inşallah, bekliyoruz balık halini şeklinde konuşarak konunun çözüme kavuşturulması halinde balıkçılar arasında rekabetin olacağını, böylelikle vatandaşların da daha ucuza balık yiyebileceklerini söyledi.
Ben Tadım iki işletmecilerinden Oruç Kırlı. doksan yediden beri baba mesleği olarak balıkçılığı icra etmekteyiz. Sezon açıldı. Bu sene sezon hızlı başladı. Yağışlar biraz az ama balık talep fazla. Hamsi balığımız seksen lira. Balık çeşitleri değişiyor yani boyutuna, kalitesine göre balık fiyatları var. Farklılıklar görebiliyorsunuz. Mesela deniz çuprası iki yüz elliye var, iki yüze var. Boyut boyut. Boyutu değişti, balığın e, fiyatı da değişiyor. Fiyatlar ister istemez enflasyon oranla e, her şey yükseldiği gibi balığın da yükselmesi normal. Hani enflasyon, her şey, hayat pahalı. E, yüksek ama talep, rağbet var. Rağbet var ya. Hani biz e, yıllardan beri bu işi yaptığımız için sabit e, müşterilerimiz var. Bir e, kitleye hitap ediyoruz. E, ettiğimiz kitleye de balığı yiyor, talep var. Çok fazla bir e, böyle nasıl diyeyim yani çok fazla bir şey yok ya, hani tepki yok. Memnun olduklarını dile getiriyorlar. Şimdi insanların en büyük isteklerinden bir tanesi kaliteli balık yemek istiyorlar. Hani her şeyin kalitelisini yemek istiyorlar. Şu an biz de işimizi kaliteli, layıkıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Bize böyle e, çok geri dönütü olmuyor hani olumsuz yönde. E,
Ben Balıkçılar Kooperatif Başkanı Serdar Kaya. Balıkçılar olarak yerimiz çok dar. Büyük bir geniş bir alanda yerimiz olsa daha güzel olur. Konya'da olduğu gibi, Ankara'da olduğu gibi güzel bir balık halimiz olsa rekabette daha fazla olur. Balığı vatandaşımız daha ucuz yer. Çok büyük bir eksiğimiz balık pazarı. Balıkçılar arasında nasıl bir sorunu, mesela müşterimiz geliyor bura, pişirme aynı yerde, temizleme aynı yerde, satma aynı yerde. Tek odada oturuyoruz biz burada. Yani bir üç kişilik aile bir odada kaldığını düşün. Olur mu öyle şey? Olmaz. Yani hangi devirde yaşıyoruz biz balık halinin olmaması?
Taşın altına tabii ki belediye başkanımızın el atması lazım. Oda başkanımızın el atması lazım. Yetkililerden çare bekliyoruz biz. Belediye başkanımızın ilk geldiği zamanlar bir sözü vardı burada. Balık hali yapacağız diye. Biz göremedik. beş yılı bitirdik. Allah'ın izniyle. Olursa bir beş yıl daha olacak. İnşallah bekliyoruz balık halini. Rekabet bol olur. Şimdi burada bir tane balıkçının olduğunu düşün. Hamsi ben yüz lira desem müşteri alıp gidiyor. Ama şurada on tane bir arada balıkçının olmasını düşün. Ben burada yüz lira derim. Öbür esnaf arkadaş seksendir. Öbürü yetmiştir. O yetmiş liraya balık satıyordu. Biz de mecburi ucuz satmak zorunda kalırız.